Hiç merak ettiniz mi, neden kırk yaşını geçmiş bir erkek gençliğindeki o ateşli takipçiden eser bırakmaz? İşte bu bölümde pek çok erkeğin bu yaşlarda yaşadığı o derin psikolojik dönüşümü, yani kovalamayı neden bıraktıklarını masaya yatırıyoruz. Gelin durumu basit bir karşılaştırmayla gözümüzde canlandıralım. yirmili yaşlarındaki bir adam küçücük bir öpücük ihtimali için gecenin bir yarısı kar fırtınasına meydan okurken, kırklarındaki aynı adam randevusuna haber vermeden on beş dakika geç kalan biri için koltuğundan dahi kalkmıyor. Peki ama ne oldu da bu adam bu hale geldi? İşte bu keskin ve ani U dönüşü flört dünyasında sıkça duyduğumuz o meşhur soruyu sorduruyor. Kadınlar haklı olarak soruyor. Oyunun kuralları ne ara bu kadar değişti? Şimdi konunun kalbine inelim. kırk yaşındaki o büyük değişim. Bu öyle basit bir ruh hali değişikliği değil, adeta psikolojik bir tektonik kayma. Gelin bunun ne anlama geldiğini birlikte anlayalım. Ama hemen söyleyeyim, bu bir pes etme durumu değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu bir çöküş ya da tükenmişlik değil. Bu hayatın tam ortasında yapılan bir envanter sayımı gibi. Öncelikler, biyoloji ve acısıyla tatlısıyla biriken tecrübeler hepsi yeniden değerlendiriliyor. Artık içsel denge dışarıdaki maceralardan çok daha kıymetli bir hal alıyor. Pekala, bu değişimin arkasındaki ilk ve belki de en temel nedene dalalım. Biyolojinin ta kendisine. Her şey aslında burada başlıyor. Şöyle düşünelim, yirmili yaşlarda bir adam adeta hormonların yarattığı yoğun bir sis perdesinin içinde araba kullanır. Mantığın o cılız sesi hormonların gürültüsü arasında tamamen kaybolur. Kırmızı bayraklar mı? Onlar sisin içinde görünmez bile. Ama kırklara gelindiğinde o sis yavaşça dağılır ve manzara kristal berraklığında ortaya çıkar. Artık direksiyonda mantık vardır. Bakın, David adında kırklarında bir mimar durumu ne kadar da güzel özetliyor. Eskiden sadece içgüdüleriyle hareket ederken şimdi bir yatırımcı gibi düşünüyor. Potansiyel bir randevuya bakıp bu akşam bana neye mal olacak diye bir maliyet fayda analizi yapıyor. İşte bu maliyet fayda analizi bizi çok ilginç bir kavrama getiriyor. Enerji ekonomisi. Çünkü evet, kırk yaşından sonra flört çoğu zaman adeta bir iş projesi gibi yönetilmeye başlanır. Şöyle düşünün, kırk yaşını geçmiş bir erkeğin cebinde sınırlı sayıda jeton var. Bu jetonlar zaman, para ve aralarındaki en kıymetlisi zihinsel huzur. Artık her flört girişimi bu değerli jetonların harcanacağı bir yatırım olarak görülür. Ve her yatırımcı gibi o da yatırımının karşılığını almak ister. Gelin bu ekonomik hesabı Michael'ın hikayesi üzerinden somutlaştıralım. Michael bu senaryoyu yirmi beş yaşında yaşasaydı, kadının ilgisizliğini muhtemelen bir meydan okuma olarak görür ve kazanmak için daha fazla enerji harcardı. Ama kırk beş yaşında bu durumun adı meydan okuma değil, sadece zaman ve enerji israfı. O yüzden kibarca masadan kalkar ve değerli kaynaklarını gelecekteki daha mantıklı yatırımlar için korur. Biyoloji dedik, ekonomi dedik ama bir katman daha var ki belki de en güçlüsü bu. Tecrübenin getirdiği o keskin bilgelik. Yılların birikimi adeta bir süper güç yaratıyor. Örüntü tanıma sanatı.
Yıllar boyunca yaşanan kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları ve zorlu ilişkiler zihninde adeta bir yazılım geliştiriyor. Bu yazılım belli davranış kalıplarını, cümleleri ve durumları analiz edip olası sonuçları inanılmaz bir isabetle tahmin edebiliyor. Çünkü bu repliği daha önce defalarca duymuş ve o filmin sonunu ezbere biliyor. Belli tonlamaların, belli bakışların ve belli eylemlerin nereye varacağını artık tahmin edebiliyor. Bu bir falcılık değil, bu tamamen geçmiş verilere dayalı bir analiz. Kısacası filmin sonunun kötü biteceğini anladığı an sonuna kadar izleyip hayal kırıklığına uğramak yerine kalkıp sinema salonunu terk ediyor. İşte kadınların bazen duygusuzluk ya da umursamazlık olarak yorumladığı bu davranış aslında tamamen bir kendini koruma içgüdüsü. Aynı tırmağa beşinci kez basmayı reddetmek gibi bir şey. Ve tüm bunlar bizi en önemli noktaya, bu değişimin nihai hedefine getiriyor. Artık başarı tanımı değişmiştir. Bir partnerden beklenen en büyük ödül artık bambaşka bir şeydir. Eğer bu yaştaki dürüst bir adama bu soruyu sorarsanız alacağınız cevapta adrenalin, heyecan veya havai fişekler gibi kelimeler duymanız pek olası değil. Duyacağınız tek bir kelime olacak, kısa, net ama inanılmaz derecede anlamlı bir kelime. Huzur. Ama bu huzur kelimesini hafife almayın. Bu pasif bir durum değil, aksine aktif olarak korunan bir kale gibi. Evi onun sığınağıdır. Ve bu sığınağa kaos, drama veya anlamsız oyunlar getiren herhangi bir şey doğrudan bir tehdit olarak algılanır. Yalnız kalmak bir ceza değil, aksine keyfi sürülen bir lükstür. İşte tüm bu faktörler bir araya geldiğinde flört dünyasındaki o geleneksel rollerin tamamen tersine döndüğü, tepetaklak olduğu o ilginç an yaşanıyor. Dinamik tamamen tersine dönüyor. yirmili yaşlarda sahnenin yıldızları kadınlardır, erkekler ise onay bekleyen taraftır. kırklarda ise hayatını kurmuş, ne istediğini bilen, istikrarlı bir erkek adeta nadir bulunan bir maden gibidir. Ve bu sefer uyumluluğu değerlendiren ve son kararı veren, yani seçen o olur. Reddedilmek bile artık bir trajedi değil, gelecekteki bir baş ağrısından kurtulmak anlamına gelir. Bu yeni seçen rolünü pekiştiren şey ise kendi kendine yetebilmesidir. Hayatını idame ettirmek için birine ihtiyaç duymaz. Bu yüzden bir partneri bir boşluğu doldurmak için değil, hayatını zenginleştirmek için ister. Bu da onu manipülatif flört taktiklerine karşı tamamen bağışık hale getirir. Ve geldik en can alıcı noktaya. Bunu bir saldırganlık ya da kadınlara karşı bir ilgisizlik olarak görmemek lazım. Kovalamayı bırakmak aslında kendine, zamanına ve en önemlisi zihinsel huzuruna duyulan derin bir saygının eylemidir. Yani aslında bu bir son değil, belki de yepyeni ve daha olgun bir başlangıç. Peki, tecrübe ve bilgelik çekim kurallarını baştan yazdığında ortaya nasıl daha derin, daha dürüst ve daha anlamlı bir bağ çıkabilir? İşte asıl düşünmemiz gereken soru bu.
Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL T V, MAL T V, burada keyfin yerinde.